Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size nasıl 1 GB alınacağını göstereceğim. Videomuz 2,5 dakikalık arkadaşlar. Eğer dediğimi aynısını yaparsanız alabilirsiniz. Arkadaşlar, bu gördüğünüz dergilik. Bu dergiliği indirin, tamam mı? Daha önce indirdiyseniz ben size başka bir taktiğini göstereceğim. Tamam mı? Başka bir şeyini göstereceğim. Ben daha önce indirenler zaten 1 GB'ını alıyor. Ama ayrıyetten başka 1 GB daha veriyor. Bunu bilmeyen çok insan var. Bunu ben size göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar, burada dijital operatörü var. Tamam mı? Buraya girdiğiniz zaman arkadaşlar, bir saniye bir giriş yapsın. Hemen size göstereceğim. Arkadaşlar, burada şurada hediyeler var yukarıda. Tamam mı? Sağ üst köşede. Burada saatlik 500 MB, haftalık 1 GB, her ay 1 GB. Neyse arkadaşlar, bunları geçiyoruz. Bize şey lazım, dergilik. Tamam mı arkadaşlar? Bir saniye, yukarıda kaldı herhalde. Şimdi arkadaşlarım, canlarım, ciğerlerim. Şuradan yukarı doğru çıkalım. Burada haftalık 1 GB yazıyor. Dergilik uygulaması indirip giriş yapın, hediyenizi anında kazanın diyor. Burada arkadaşlar dergilikle git var. İndirdikten sonra tıklayın bunu arkadaşlar. Tamam mı? Buna tıkladıktan sonra bir saniye. Arkadaşlar, şurada en aşağıda indirdiklerim var. Tamam mı? Şurada dergi var. Şurada da indirdiklerim var. Arkadaşlar, buradan 5 tane dergi indirin. Tamam mı? Bak, 5 tane. Şöyle bir tanesini tıklıyorsunuz. Tamam mı? En üst sağ köşede sol tarafa kalıyor. İndir işareti var. Ona tıklıyorsunuz arkadaşlar. Sonra okuyorsunuz. 5 tane indiriyorsunuz. Her birini 2-3 dakika okumuş gibi yapın. Ondan sonra dijital operatöre girin arkadaşlar. Haftalık 1 GB dergi uygulaması indirip girip yapın. Hediyenizi anında kazanın diyor. Arkadaşlar, buna dergiye git diyorsunuz. Devam yapıyorsunuz. Ve anında 1 GB internetiniz geliyor. Hayırlı olsun.